5 Mayıs 2025. Bugün Maltepe'nin biraz yukarı kesimlerine çıktım. Ormanın içine girdim. Oradan bazı görüntüler çekiyorum. Evime yaklaşık 5 dakikalık bir mesafede böyle bir orman var. Ağaçların arasında yürüyebiliyorsunuz. Burası hem de İstanbul. Daha önce bu civarda bir ibibik kuşu görmüştüm. Şimdi sesi geliyor yine.
Geldiğim yoldan şöyle döndüğümde yeşillikler arasında evleri görmeye başladım. Yine bu tarafa baktığımızda da İstanbul'u görüyoruz. Ataşehir'deki finans merkezi, Çamlıca Kulesi, Kozyatağı bölgesi, Marmara Üniversitesi'nin kampüsü, sol tarafta da Küçük Yalı buradan görünüyor. Devam ettiğimizde Maltepe'nin bir kısmı görünüyor. Arkada da adalar. Buradan aşağı devam eden bir patika daha var. Kıpırdayan bir şey gördüm. Çiçek yiyen bir kaplumbağa. Güneşleniyor musun? Ne yapıyorsun öyle kafa dışarıda? Burada patika bitiyor gibi. Ben yine geldiğim yoldan geriye döneceğim şimdi. Aralardan adalar da görünüyor. Yine patikanın bittiği yerden manzara.
Hiç hesapta yokken yine böyle maceralı bir yürüyüş yapmış oldum. Şehrin göbeğinde engebeli yerler. Bir taraftan geçen otobüslerin sesi geliyor. Bir taraftan guguk kuşu. Bir tarafta okulun zili. Böyle çiçekler. Değişik bir deneyim oldu. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Burası Süreyya Paşa Gözlem Kulesi. Baharın gelmesiyle çiçekler açmış hep. Patikadan çıkışa doğru yürümeye başladım. Enteresan olan hiç kimseyle karşılaşmadım bu bölgede. 16 milyon nüfuslu İstanbul'dayız. Böyle bir düz alan da var burada. Gülsuyu tarafları ve Narcity tarafları görünüyor. Hemen yakınımızda da şu an kilitli, içeriye giremiyorum. Ama Süreyya Paşa'nın kabri var burada. Böyle yine yokuş bir patikadan inmeye çalışalım. Hızlıca. Evet.
Yazıyor Süreyya Paşa 10 Nisan 1874 6 Şubat 1955. Maltepe'de ve İstanbul'da birçok yere ismini vermiş olan Süreyya Paşa burada yatıyor. Özellikle en çok bilineni Süreyya Paşa Plajı, Marmaray Durağı. Burası kapı kapalı olduğu için giremedim. Maltepe Belediyesi buralarda böyle çardaklar da kurmuş. Manzarayı seyredebilmek için.
Yine Maltepe'deki diğer bir enteresan yer, böyle binaların arasındaki bir yapay gölet. Yine göletin yanında böyle yeşil alan var. Buraya da uzun zamandır gelmek istiyordum. Kapısı açık olunca içeri girdim. Bu göletten balık da avlıyorlar. Maltepe Belediyesi'nin bir aracı buradan su çekiyor. Demek ki ara ara gelip buradan su çekiyorlar. Belki de o yüzden kapısı açıkta girebildim. İnsan girince içerilere yürümek de istiyor. Değişik su kuşları da var burada. Şu ilerideki çizgide bu baraj gölü bitiyor. Orada suyu tutuyor duvar. İstanbul'da evden çıkıp 5 dakika sonra ormanın içine girip hatta bir tane de göl görüp çiçeklerin arasında yürüme keyfi. Çok az kişi inanır herhalde böyle bir yerde yaşadığıma. Buraya muhtemelen daha sonra yine gelip daha uzun bir video çekebilirim. Şimdi şu kulübenin yanındaki kapı hazır açıkken ortamdan çıkayım.